Hocam ikinci golü var mı? Ee, yetmiş üç saat. Haftada on saat yapıyorum. Yani on saat yapıyorum, on saat yapıyorum. Şu anda pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi.
Bunu çalıştırıyor.
Tamam, hoş geldiniz.
Abi burası. Ayakta onu koyduktan sonra tekeri geçir abi. Ayakta çalışabiliyor musun?
Ürünün özellikleri e, yaşlı, engelli ve e, yürümekte zorluk çeken bireylerin günlük ihtiyaçlarını böyle kendi başlarına giderebilmeleri için böyle bir sistem düşündük. E, özellikle o dört, dört tekerlekli olduğu için e, dengesi daha sağlam, e, devrilme durumu söz konusu değil. Onun haricinde ayaklarında ve koltuk kısmında e, iki, iki adet ayarlanabilir sistem bulunuyor. Ve e, durup dinlenebilmeleri için de el fren, e, fren sistemi var. Daha böyle taşınabilir, katlanabilir bir sistem oluşturmak. Onun haricinde ayaklarında da e, süspansiyon sistemi, engebeler için, çukurlar için daha böyle teknolojik bir e, ürüne dönüştürmek ve e, daha küçük yaşta çocuklar için de minimalize bir e, prototip oluşturmak. Daha önce yurt dışında yapılmış bir ürün. Biz zaten oradan esinlendik ama e, yurt dışındaki fiyatları e, çok pahalı olduğu için e, biz kendi çalışmamız, çalışmalarımızla e, bu seviyeye getirdik. E, yurt dışında yaklaşık beş bin T L civarında bu ürünün maliyeti. E, biz üretim kısmından haricinde, yani satış olarak e, beşte biri e, bir nasıl diyeyim?
Fiyat düşünüyorsunuz.
Beşte biri bir fiyat düşünüyoruz. Ee, onun haricinde de Türkiye'de de e, yurt dışından gelen ürünler buna benzer e, projeler var. Yapılmış, e, satılmaya hazır. Onların da e, üçte biri fiyatına bu projeyi satmayı düşünüyoruz. E, okulda öğrendiğimiz bilgilerle e, tabii ki bu aşamaya geldik. Hocalarımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum bu bilgileri bize aktardığı için. Onun haricinde okulumuzun tabii ki e, atölyesinden, e, dersliklerinden, her şeyinden faydalandık ve bu seviyeye getirdik projemizi.
Ee,
Şey, şey, böyle bir şey.
Aferin. Sadece sendeyim. Sen... Öne ve arkaya gerilme.
Eller serbest.
Ön tarafa aşağı. Devam et. Devam et, devam et. Sürekli devam et. Arkaya.
Söylemek istersiniz?
Biz Mühendislik Fakültesi olarak teorik bilgileri pratiğe çevirmeye çalışıyoruz. Genellikle toplum sağlığını veya toplumu ilgilendiren e, cihazlara, e, mekanizmalara önem veriyoruz. Bu projemiz de bunlardan bir tanesi. Önemli olan tabii bu projenin e, fikrinin ortaya çıkıp pratiğe dönüştürülmesi. Bizim temel amacımız da her projenin bir ürün olarak ortaya çıkması. Vermiş olduğumuz bütün projelerde de buna çok ehemmiyet veriyoruz. Tabii burada temel noktamız da topluma ve toplum sağlığına faydalı olması. Sağlıkla, savunma sanayiyle ilgili olan bütün e, cihazların veya makinaların yerleştirilmesi zaten milli bir projemiz. Dolayısıyla her yönünden, hem ma- e, maddi yönünden hem de teknolojik yönden bu tür projelerin desteklenmesi lazım. Zaten bu projede büyük ihtimal e, girişimci vasıtasıyla, girişimcilik projesi vasıtasıyla piyasaya çıkacak e, ve değerlendirilecek diye düşünüyorum. Bence imkan verildiği takdirde Anadolu üniversitelerinde çok şeylerin olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ilçe, il fark etmeden Anadolu'daki bu değerleri fazlasıyla bizim kullanmamız gerekiyor. Tek ki fırsat verelim, tek ki son e, çok büyük çaba sarf edelim. Ben bunun başarılacağına inanıyorum. Seydişehir Ahmet Cengiz Mühendislik Fakültesi bunun bir örneği. Burada bütün emeği geçen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizi tebrik ediyorum.
Hocam.